Evet, Coldwell Banker Quberz 2 çok kısa bir sürede aslında Diyarbakır'da çok iyi bir yol aldık. Ve şu anda Bağcılar Mahallesi Bağlar ilçesinde ikinci ofisimizi açıyoruz. Coldwell Banker Quberz 2 neden?
Neden? Müşterilerim ve çevre illerin göstermiş olduğu olumlu tepkiler, kurumsallığa vermiş oldukları değeri gördüm. Coldwell Banker Quberz'de bunu daha da taçlandırmak istiyorum. İkinci ofis belki ilk aşamada risk olabilir ama ben riskleri seviyorum. Bölgede tek olmakta ve çevre illerde de etkili olmak için Coldwell Banker Quberz 2 mutlaka olmalıydı. Müşterilerim çok istiyor, o bölge çok istiyor. Orada konut ağırlıklı çalışmak istiyorum. Böylelikle değil Diyarbakır, Doğu ve Güneydoğu'da Coldwell Banker Quberz 2 ile maviye boyamak istiyoruz tamamen.
Süper.
Süper, harika.
Şu anda kaç kişilik bir ekibimiz oluştu?
13 kişilik bir ekibim var.
13 kişi. Süper. Ve biz sizinle ilk başladığımız zaman ben size hatta tereddütle yaklaşmıştım. Ya Derya Hanım, orada yetki almakta zorlanır mısınız? Nasıl olacak, nasıl olmayacak? Şu anda tamamı yetkili kaç portföyümüz var?
Yaklaşık bizim proje bazlı da olsun, site bazlı da olsun yaklaşık 240 tane yetki belgeli projemiz de var, konutlarımız da var.
Harika. Harika.
Şimdi özellikle müzayede.com'daki banka portföyleriyle ve Diyarbakır'da sınırlı kalmamak üzere diğer şehirlerde de çalışıyorsunuz.
Evet.
Müzayede.com'un dolayısıyla Master Türk'ün o anlamda size katkısı ne oldu?
Çok büyük. Yani biz de bunun farkında olduğumuz için aslında değil sadece Diyarbakır, il bazlı bakmıyoruz, Doğu ve Güneydoğu bazlı bakıyoruz. Daha da büyümek istiyoruz. Daha da aslında kadın neler yapabilir, ben bunu göstermek istiyorum. Bu yüzden Coldwell Banker Quberz 2'yi açma kararı aldım. Doğru bir yolda ilerlediğimi düşünüyorum. Sizlerin destekleri her zaman desteklediniz ve desteklerinizi de esirgemeyeceğinizi çok iyi biliyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Süper. Biz zaten açılışa geldik. Birçok insan geldi ve size, sizin enerjinize, ekibin sinerjisine hayran oldu. Sonra gurme turunun ilk durağı Diyarbakır'dı. İnsanlar Diyarbakır'a hayran oldu. Bizim de orada bu kadar güçlü insanlarla iyi niyetli, zihniyeti iyi ve gerçekten emeği olup emeğiyle katkıda bulunan ve O maviye boyamak dediğimiz birçok yerde portföylerimiz vardı ve danışmanlardaki o sinerji gerçekten çok çok iyiydi. Dolayısıyla ben de sizi tebrik ediyorum. Peki Coldwell Banker Quberz 2'de hedefimiz ne?
Hedefimiz ilk aşamada 10 tane danışmanla başlamak istiyoruz orada.
Hı hı. Hı hı.
Zaten hedefimde ilk günde söyledim. Doğu ve Güneydoğu'da gayrimenkul denilince akla gelen ilk firma olmak istiyoruz. Coldwell Banker Quberz, Quberz 2 olarak tamamen bölgeye yayılmak istiyoruz.
Hı hı.
Başarılı bir ekibim var. Ekibimle beraber daha da büyüyeceğimizi biliyoruz. Gücümüze güç katmak istiyoruz aslında.
Süper. Çok genç, çok dinamik bir ekip var. İnşallah Quberz 2 de o şekilde büyüyeceğine eminim.
İnşallah.
Quberz 2 olarak, Coldwell Banker Quberz 2 olarak aramıza tekrardan hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet.